Grup Başkanımız Sayın Selçuk Özdağ, salonumuza teşekkürler.
TBMM Gelecek Saadet Grubu Meclis Başkanı, Muğla Milletvekili ve Gelecek Partisi Kurucular Kurulu üyesi Selçuk Özdağ, Manisa Büyükşehir Belediye Başkan adaylığını açıkladı. Özdağ'ın adaylığını açıklama programı Manisa Esnaf ve Sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatifi'nin Küçük Sanayi sitesindeki tesislerinde gerçekleştirildi. Özdağ'ın Manisa Büyükşehir Belediyesi Başkan Adaylığı tanıtım programına Saadet ve Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcıları, Genel Merkez Yöneticileri, Parti il ve ilçe başkanları, yöneticileri, STK temsilcileri ve partililer katılım gösterdi.
Değerli Manisalılar, niye aday oldum? Niçin büyükşehir adayıyım? Milletvekiliyim. Arkadaşlarım bilirler. Dokunulmazlığım var. Çok önemli bir konumdayım. Grup başkanıyım. 600 milletvekili içerisinde 6 kişiden bir tanesiyim ben. Allah beni çok önemli bir yere getirmiş. Peki niye geliyorum? Dokunulmazlığım kalkıyor. Bu kadar önemli bir yerdeyim. Niye Manisa'da Büyükşehir Belediye Başkanı adaylığı olmak istiyorum? Değerli arkadaşlar, milletvekili arkadaşlarım benim açığımı kapatırlar. Ama Manisa'nın kötü yönetilmiş olsa yine aday olmayacaktı. Manisa yönetilemiyor. Manisa bunu hak etmiyor. Ne çiftçisi hak ediyor, ne esnafı hak ediyor, ne öğrencisi hak ediyor, ne organize sanayideki işçileri hak ediyor. Hak etmiyor arkadaşlar. Büyükşehir Belediye Başkan adaylığı. Dokunulmazlığımız kalkacak. Aday olduk. İnşallah kazanırsak grup başkanlığımız gidecek. Ama ben acılarım annelik yapan şehirde Manisa'da doğru bir belediyecilik yapacağız. Ve size söz veriyorum. Nasıl ki dediysem, bu eli kirletmedim dediysem, bu alnı kirletmedim dediysem, o Manisa Belediyesi'nde ne olup bitiyorsa köydeki Ahmet amca da, Ayşe bacı da, fabrikadaki işçi de, esnaf da, bir işsiz de, bir öğrenci de ne olup bittiğini görecek. Siz biliyor musunuz bu Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda neler olup bittiğini? Bu belediyelerde neler olup bittiğini biliyor musunuz? Eğer iktidara yakınsanız sizi burada müfettişler denetlemez. İktidarın dışındaysanız müfettişler her gün denetler. Teftişe gelirler, İçişleri Bakanlığı'nın teftişleri. Çıkmazlar buradan. Ve değerli arkadaşlar, açık söylüyorum, bütün bir samimiyetimle söylüyorum. Burada bu belediyenin imkanları 3-5 müteahhite, 3-5 kişiye peşkeş çekilmeyecek. Veyahut da spor kulüpleri adıyla birileri bu paraları iç etmeyecekler. Biz size söz veriyoruz. Ben nasıl ki 3 dönem milletvekilliğimde bu şehirde dürüstçe çalıştıysam, sizin bir kuruşunuza, devletin bir kuruşuna tenezzül ve tevessül etmediysem, bundan sonra da o belediyeyi şeffaf yöneteceğiz. O belediye 24 saat açık olacak değerli arkadaşlar. Ve size şunu söylüyorum. Bütün Manisalılara sesleniyorum. Ben Manisa'nın adayıyım. Ben Manisalıların ve Manisa'da yaşayanların adayıyım.
Ve diyorum ki size, bu şehri parti genel başkanları yönetmeyecek. Ne Recep Tayyip Erdoğan, ne Devlet Bahçeli, ne Kemal Kılıçdaroğlu, ne Özgür Özel, ne Ahmet Davutoğlu, ne Temel Karamollaoğlu, ne Meral Akşener yönetmeyecek arkadaşlar. Bu şehri belediye başkanı yönetecek. Bu şehri partiler yönetmeyecek. Bakın oylarınızı verirken şu parti taassuplarını kenara koyalım. Onu milletvekilliğinde yapın. Milletvekilliğinde, Cumhurbaşkanlığında yapın bunları. Ama belediye başkanlığında burada 3-4 arkadaş yarışacağız. Ve anketlerde şu an bizler beraberce yarışıyoruz. Ve samimiyetle söylüyorum, ciddi, güzel, nahip bir belediye seçimleri olsun. Herkes birbirine saygı duysun. Burada milletimiz kimi uygun görüyorsa onu seçsin, o da şehrini yönetsin. Bakın değerli Manisalılar, şimdi benim arkamda ne bir belediye var, ne bir sermaye var, ne bir medya patronu var, ne de zenginler var arkadaşlar. Benim arkamda sadece ve sadece Manisalılar var arkadaşlar. Manisalılar.